Arkadaşlar merhabalar. Bugün Kore projesinden ve Kore Airdrop'undan aslında bahsedeceğim ve kendi tokenlarından veriyorlar. poligon ağında olduğunu belirtmekte fayda var. Kontrat adreslerinden neler yapmamız gerektiğine kadar hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar bugün sizlere. Görmüş olduğunuz üzere hani hiçbirimiz Korece bilmiyoruz ama yani hani bununla ilgili de ya Korece yazıyor ne yapmam lazım diyen arkadaşlar var arkadaşlar. Google Translate var. Şöyle Türkçe'ye çevirdiğinizde web üzerindeki sayfayı görmüş olduğunuzda Türkçe'ye çeviriyor. Yani hani zor bir şey değil. Ama ben yine de size bunu göstermeye anlatmaya çalışacağım. Aşağıdaki linki tıkladığınızda sağ tarafta bakın şu kısmı. Şu ilk değil ikincisi. Tamam mı? Büyütecin yanındaki değil onun yanındakine tıklıyorsunuz. Ve üyelik işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Burada yapacaklarımız var. Bunları tabii ben dün duyuru kanalıma atmıştım. Oradan tabii ki katılan arkadaşlar oldu. Bugün de daha detaylı bir şekilde anlatıyorum. Yine görmüş olduğunuz üzere Korece. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz, artı 90 olarak yazabilirsiniz. Ama ardından buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Buraya da parola belirliyorsunuz. Bu işlemleri yaptıktan sonra da şuraya tıklıyorsunuz. Ardından telefonunuza gelen kodu arkadaşlar buraya yazıyorsunuz. Ardından yine mor olan butona tıklıyorsunuz. Ama bu şekilde hala devam ediyor olabilir ekranınız. Sıkıntı yok. Evet, şu görmüş olduğunuz üzere bekliyoruz birazcık ve oluşturulmuş oldu. Şimdi yüz adet anko veriyor ama arkadaşlar bunu hemen çek demiyor. Çünkü her herkes çekerse doğal olarak yani buna bir önlem getirmişler. Hemen çektirtmiyor. Ama çıkışları mevcut. bunu belirtmekte fayda var. Şimdi sayfamızı şöyle Türkçe'ye çevirdiğimizde Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir ekran geliyor. Burada görevler var ve bu görevlerden de ekstradan kazanacağız. Birinci görev birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün böyle her gün eğer giriş yaparsak işte 6 günden sonra 5000, 7 gün 1 milyon 8 gün 30 bin 9 gün 50 bin 10 gün 7 milyon gibi böyle milyon milyon bu token'den topluyorsunuz bu bir. İkincisi, eğer referans getirirseniz sonraki 7 gün içerisinde kaydolduğunda referansınız 500.000. bin. İlk kayıtta da 1,5 milyon anko referans başına da verdiğini belirtmekte fayda var. Referans linkinizde de burada gözükecektir tamam mı? Görmüş olduğunuz üzere 1 milyon yüz bin anko hemen daha kazandık. İlk gün vermiyor. İkinci günlerde de burada ankoları ilk başlarda vermiyor dördüncü gün ama 5. altıncı, 7. günden itibaren vermeye başlıyor bunu belirtelim. Onun dışında e, ana sayfada cüzdanım şöyle kısmına tıklayalım. Anka Coin'in ana sayfasına geldiğinizde de e, ankacoin.com sayfasına geldiğinizde burada arkadaşlar hazine kutusu, e, işte çark bu da yakında başlayacak. Günün bulmacası, oy gibi böyle Türkçe tabii ki açıklamalı. E, ekstra kazanacağınız kısımlar var. Buraya gelmeden önce su musluğu var. Su musluğunu bir açalım. Su musluğunda da Küçük de olsa hem Shiba hem de Anko otomatik olarak cüzdanınıza göndertebiliyorsunuz. Buna da aynı şekilde üye olmanız gerekiyor. Tamam mı? Login to Drop diyoruz. Bu anlık gönderiliyor cüzdanınıza. Bing Up kısmına tıklıyorsunuz. Buraya yine mail adresinizi yazıyorsunuz. Şifre ve telefon arkadaşlar belirliyorsunuz. Yine aynı telefon numaranızı yazıyorsunuz. Yine telefonunuza gelen kodu bu kısma yazacaksınız. 223 904. Submit diyeceksiniz. Buraya da ekstradan bir üyelik gerçekleştirmiş, gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu üyelikten de her gün musluktan faydalanacaksınız. Bakın Anko Coin ve Shiba Inu veriyor. Shiba bildiğiniz Shiba direkt cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Anko'yu da direkt cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Bunların değerlerinden de bahsedeceğim. Küçük de olsa güzel aslında değerleri var. Bilginiz olsun. Şimdi Anko coin'e şöyle tıklayalım. 14 saniye sonra buton aktif olacağı belirtiliyor. Kendi kişisel cüzdanınıza gönderim yapabilirsiniz. Dilerseniz de Anko'daki kendi cüzdanınıza da gönderim yapabilirsiniz. Bakın şu an gelişler oluyor. Bilmiyorum ama nereden geldi? Yazar muhtemelen şurada. 30 bin mesela bugün göz attım diye mesela dolanmışım etrafta 30 bin almışım. Geliyor yani sağdan soldan bir şeyler gönderiyorlar. Buradan çıkıyorum. Tamam mı? Gimme e drop kısmına tıklıyorum. Poligon cüzdan adresimi yazıyorum Metamask'taki. Kendi kişisel cüzdan adresinizi de yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. 9997 adet Anko coin gönderecek. Gimme coins diyorum. Tamam. Bu birazdan gönderilecek. Back to main diyorum. Shiba'yı da aynı şekilde alıyorum. Shiba'ya tıklıyorum. Buradan çıkıyorum. 15 saniye yine bekliyorum. Günlük bunları Climb'de yapabilirsiniz. Küçük ama güzel yüksek değer de veriyor bence. Değerlendirmekte fayda var. Bu da ankafaucet.com tamam. Aynı gimme drop kısmına tıklıyorum, Gimme coin diyorum. 197 adet veriyor Shiba Inu. Bu biraz düşük. Ama Anko yüksek veriyor bence. Değerlerini birazdan göstereceğim videonun devamında. Her gün buradan da bu musluktan da e, claim yapabilirsiniz. Bakın şu an hakkım kalmadı. Tamam. Eks e, ekstradan yeni coinler falan ekler. Yine aynı şekilde şey yaparsınız. Bilginiz olsun. Şimdi. Musu musluğu kısmı boydu, Tamam. Onun dışında bir anko al kısmına geldiğimde hazine kutusu var. Buna tıkladığımda yine şöyle Türkçe'ye yi çevireyim sizler için. Bakın diyor ki müzik 15 dakikada bir müzik kutusu var. Kutuyu aç dediğimde 834 anko kazandım. Başka bir kutu var saatlik. Buna tıkladığımda her 15 dakikada bir toplayabilirim bunu aynı zamanda. Buna tıkladım. Bundan da 4 4055 anko kazandım her saat. Tamam mı? Aşağı iniyorum. Burada var. 10 saatlik sanırım bu da. Biraz geç ve yavaş olabilir. Bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da meraklı kutu her 10 saatte bir. Bir de şans kurabiyesi var. Tekrar püskürtmeden önce 7 gün. Mesela bu da muhtemelen 7 günlük. Tamam mı? Bunu da alacağız. Bakın bundan da 19531 anko aldım. Saat ilerliyor. Bir de bu var. Onu da toplayalım bakalım. Bundan da 129.000 anko bu şekilde görmüş olduğunuz üzere aldım. 167 saat sonra da 7 gün yani muhtemelen. Ee, tekrardan bunu climb yapabileceğim. Bu kısım var bir de. Tamam. Şöyle Tekrardan dilimizi Türkçe'ye çevirelim. Kaybolmayalım. Şimdi e, teker kısmına tıklayalım. Burada da şah kısmı var ama daha aktif değil. Buradan da aynı şekilde anko toplayacağız. Serverları biraz hızlı olsa çok güzel aslında kazanılabilir. 19 Eylül'de görmüş olduğunuz üzere e, bakımda şu an. Onun dışında bakın yakın zamanda eklenecek şeyler var. Bunlara da katılıp ekstradan kazanırsınız. Günün bulmacası kısmına şöyle bir tıklayalım. Bulmacayı çözersen diyor. 30.000 e, günde bir kez olmak üzere e, katılabilirsin diyor. Ha ha buymuş tamam bulmaca açıkmış tamam mı? Şöyle bunu ne yapacağız? Bulmacayı açacağız. Evet evet. Evet bulmacayı çözdük arkadaşlar görmüş olduğunuz <laughs> üzere dokunarak görmüş olduğunuz üzere 30.000 de anko buradan bu şekilde kazandık günün bulmacasıydı o neymiş ona ona da tıklayalım burada da bir de açalım ee, biraz tabii karışık olabilir türkçe çevirme anko musluk yeni jeton mesela oylaması musluğa mesela bakın Holotoken token doge telcoin Telcoin isterim aslında bak ha. Tel, tel, tel seçin. Polygon ağına zaten çekeceğimiz için. Tel seçin. Tel iyidir. Yaklaşık 1-2 hafta oy alıp sonuca göre musluğa ekleyeceğiz diyor. Oy kullandığımız için de ekstradan muhtemelen anko verecek bana. Ya aslında biraz hızlı olsa e, sayfalar tamam mı? E, gayet güzel olacak. Sample yapmışlar tüh. Neyse. Olsun. Tel koyayım. Ya ilk başta AMP var diye muhtemelen yapıyorlar ya. Ne olduğunu bilmeden tabii onayladıkları için. Tel koyun olsa güzel olurdu. Ama olsun yapacak bir şey yok. Buradan da oy kullandık. Böyle katte bırakalım. Bundan da e, muhtemelen biz e, bir şey kazanabiliriz belki bilmiyorum ama vermedi. Tamam mı? Şimdi buradan cüzdanım kısmına şöyle bir gelelim. Ama görmüş olduğunuz üzere daha yeni işte musluklar da ekleyecek. Bu da güzel bir şey. Ve yakında zaten İngilizceye dönüştürürler sayfayı da muhtemelen. Evet bakın 1 milyon 413 bin oldu. Tamam burada da aşağıda da zaten nelerden kazandığımı gözlemleyebilirsin. Ha, bak oylama katılım ödülüm mesela 10 bin gelmiş. E, bulmacayı çözdüm 30 bin gelmiş. Diğer şeylerden gel eklendi ama buraya yazmadı herhalde. Çünkü 1260 olması lazım. 1 milyon 260 olması lazım ama 1 milyon 413 görmüş olduğunuz üzere. Diğer şeyde kazanmıştı. Hazine kutusunda kazandıklarım oraya eklenmemiş. Burada gözüküyor. Tamam mı? Yazı kısmı var. Bu yazı yazarsanız 30 bindi yanlış hatırlamıyorsam. Ekstradan alabiliyorsunuz. Evet burada kategori seçiyoruz. Mesela selam ile ilgili. Ay diyelim. Merhaba biri koyayım mı dedi. Takipçileri sizleri çok ama çok seviyorum 50 karakter dediği için <laughs> daha da uzatırdım da neyse makaleyi yayınlayın diyoruz tamam mı günde bir gönderi yayınlayabilirsiniz diyor bunu da göndersin kızlı olsa dediğim gibi maalesef yavaş bunun için yapacak bir şey yok arkadaşlar yani yavaş yavaş yaparım diyorsanız ekstradan bu şekilde kazanabilirsiniz. Ama yoksa sadece günlük girerek kazanmak istiyorum diyorsanız. O da sizin tercihiniz olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Bunu da yaptık. Tamam mı? Bu da tamam. Şimdi geriye dönelim. 2000 beğeni. Yoruma da 3000. E, bir kez ama. Hepsini beğenmeyin. Bir tane beğenin. Tamam mı? Saatte bir kez toplayabilirsiniz diyor. Bundan da şöyle çıkalım. Şimdi cüzdanın kısmına tekrardan bir tıklayalım. Evet. 1.463.000 milyon 463 bin oldu. Şimdi. Zincir üzerinden para çekme kısmı çıkış kısmı. Buna tıklayalım. Anlık yansımıyor bu arada çıkışlar. E, onaylandıktan sonra gönderileceği belirtiliyor. Evet şimdi burada diyor ki 15 Ekim'e kadar diyor geri çekme sistemi maliyetli olacaktır. Yüksek fi ücreti ve çıkış fiyatını yükseltecek yüksek tut tutacağını tuttuğundan bahsediyor. Bilginiz olsun. Minimum para çekme e, 5 milyon. Para çekme ücreti de 3 milyon arkadaşlar tamam mı? Gün içerisinde de gönderileceği belirtiliyor. Buraya 5 milyonsa 5 milyon cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. 3 milyon da fi kesiliyor tamam mı? Ee, geri çekme dediğinizde de aşağıda e, çıkış işleminizle ilgili bilgi veriliyor. Bilginiz olsun bu şekilde de çıkış yapılıyor. Ama 15 Ekim'den sonra e, bilmiyorum artık e, fi ücretini ya da minimum çıkma rakamını düşürebilirler. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz bilginiz olsun. Şimdi aşağıya açıklamalar kısmına yazacağım kontrat numaralarından e, tutun eee Shiba'nın da kontrat numarasını paylaşacağım. E, bunlardan bahsedelim. QuickSwap'ta da e, takasının olduğunu gözlemleyelim. Hemen onları da bir göz geçirelim. Evet arkadaşlar QuickSwap'ta poligon ağında QuickSwap'ta da mesela bize e, 9997 anko göndermişti ya. O hemen zaten gönderiliyor 5-10 dakika içerisinde gönderilmiş olan kontrat numarasını eklediğinizde buraya 0.004 dolarlık bir anko gönderdiğini gözlemleyebilirsiniz. Bu da 0.0049 matit yapıyor. Shiba'nın kontrat adresini de aşağıya yazacağım. Ondan da 197 adet göndermişti. O da 0.002 matit yapıyor. Yani 0.002 dolarlık Shiba göndermiş oluyor. Burada belirtildiği üzere burada zaten fiyatları falan da yazıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Da tabii ki convert yapabilirsiniz ama biriksin öyle yapın yani ya da Shiba'yı tutun ya da işte Anko'yu tutun öyle hani toplu bir şekilde çıkış yaparsanız daha sağlıklı olur. 5 milyon Anko mesela ne yapıyor şöyle hemen yazalım 1.9 dolar yapıyor arkadaşlar o da 2.48 matit yapıyor 5 milyon Anko olduğunda bunları kazanabilirsiniz 1.5 milyon yaklaşık biz bugünkü işlemlerde yaptık kazandık ya da 0.78 dolar yapıyor. Anlık tabii ki hemen girdim de işte hemen 5 dolar kazanayım, 3 dolar kazanayım diye bakmayacaksınız. Günlük giriş yapacaksınız. Zaten mesela 7 milyon veriyordu. Kaçıncı girişte? 7. girişte mi? 7. günde mi? Ne? Yani hani 7 milyon demek çıkış noktasına gelirsiniz demek. 2.7 dolar yapıyor. Bilginiz olsun. Şu an için yeni bir proje katılmakta ve biriktirmekte fazla veriyorken tutmakta fayda var arkadaşlar. An da Dediğim gibi kontrat numarasından tutun Shiba'nın kontrat adresine kadar hepsini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Bu da Shiba'nın kontrat numaraları. Bunları da buldum. Sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Musluklar 10-15 dakika içerisinde istediğiniz cüzdana gönderile gönderile biliniyor. Oyundaki cüzdanınıza da diğer kazanmış olduğunuz ankolar yansıyor. Bilginiz olsun ekstradan tabii ki sorularınız olursa elimden geldiğince yine yorumlar kısmına yazarsınız ya da et @coinme dedi chat kanalında sorabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Farklı bir proje şu an kazandırdığını gözlemliyoruz ve bunu da illaki bu şekilde toplamakta fayda var. Malum likitleri var. trade swap işlemi yapabileceğimiz bir durumda. Onun için şöyle en azından 1-2 hafta uğraşmak gerekiyor. Günlük girişlerimizi yapıp burada bahsetmiş olduğum görevleri de tamamlayarak ekstradan kazanıp çıkış yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.